Cemaat-i Müslümin, ihvan edin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tek bir reçetesi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın insanlığa hangi alanda bulunursa bulunsun, Müslümanlara hangi makam ve mevkide bulunursa bulunsun, hangi işte, hangi uğraşta bulunursa bulunsun yazmış olduğu bir reçete vardır. Bu reçeteyi ülke idari amirleri alıp kullansa, ülkede ıslah, adalet, hukuk, emniyet temin edilir. Bu reçeteyi memleket, belde, şehir idari amirlere alsa ve kullansa, memleket, şehir ıslah olur ve hak, hukuk, adalet tam manasıyla tesis edilmiş olur. Bu reçeteyi ilçe, köy, mahalle idari amirlere alsa ve kullansa orası ıslah olur ve orada huzur ve saadet içerisinde bir yaşam, sosyal hayat tesis edilmiş olur. Şüphesiz ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu reçetesini ticaret ve ticaretin kanunlarını tesis eden Ticaret Bakanlığı bu reçeteyi eline alsa tüccarların bütün sıkıntısını çözülmüş olur. Aile ve Sosyal Politika Bakanlığı bu reçeteyi eline alsa ülkedeki bütün aile, çoluk, fert, bütün hepsinin sıkıntısı, dert ve tasasını çözmüş olur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sözü olduğu için bu kadar iddialı konuşuyorum. Çünkü söz Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a aittir. Eksiklik o reçeteyi almamaktadır. Reçete yazılmıştır, lakin ilaç kullanılmamaktadır. Kullanılmayan ilacın tedavisinin tesirini beklemek üzerinde bulunmaktayız. Kullanmadığımız ilacın da şifasını beklemekteyiz. Öyle buyurdular. Küllüküm ra'in ve küllüküm mes'ulun an ra'iyyetihi. Her bireriniz çobansınız ve elinizin altınızdaki güttüklerinizden mesulsünüz. Her bireriniz bir her bireriniz bir yöneticisiniz, bir sorumluluk sahibisiniz. Elinizin altında kimden mesulseniz ahirette de dünyada da onlardan mesulsünüz ve sorulacaksınız. El-İmamu ra'in ve mes'ulun an ra'iyyetihi. İmam, devlet reisi, idareci, mahalli idari amirinden tutun en aşağısından ilçe, il, belediye, Ülke idari amirleri de dahil olmak üzere bütün hepsi mesul olduğundan sorumludur. Mesuliyetini kabul ettikleri, yönetmeyi kabul ettikleri, yönetmeye talip olduğu insanlardan sorumludur. Kimse kimseyi zorla sen başımıza geçireceksin, geçeceksin demez. Hatta şu an günümüzde insanlar başa geçmek için kavga içerisindedirler. Kavga etmektedirler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mesul olduğunuz insanların haklarını yerine getirebileceksiniz, bu, mesul, bu mesuliyete talip olun buyurmaktadır. Yani hepsinden mesulsünüz. Tek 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 mahallenizde bulunan insandan mahalle idare amiri, ilçesinde bulunan insandan ilçe idare amiri, hepsi gerek özel, gerek siyasi, gerek kamu idare amirleri hepsi mesuldür. Günümüzde maalesef insanların Allah rızası için diye yola çıktı, hak rızası için, hakka ve halka hizmet etmek için diye yola çıkıp bu işe başvurdu. Ama sadece bir sonraki basamak, bir sonraki makama sadece basamak olarak kullandığı, kullanma amacıyla yola çıktığını gördüğümüz şu günlerde herkes en altından, ahlak seviyesi en altından olan en üstüne kadar maalesef bu görevlere, bu görevleri talep etmek, bu görevlere başvurmak durumunda kalmış ve insanları idari amiri yöneteceğim diye ne yapmıştır? Tonlarca para harcamaktadır. Bu paraları gerek insanlara harcıyorum diyerek anlatmakta, gerek de gerektiği yerlere harcamaktadır. Ama işin sonucunda görülüyor ki harcanan paranın milyon fazlasını kazanmak için bu yola girildiği görülmektedir. Tabii ki istisnalar kaideyi bozmaz. Tertemiz, hak rızası için bu işi yapma niyetinde olanlar olduğu gibi maalesef bu mesuliyet bilincinde olmadan Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bu reçetesini okumadan da bu yola başvuran insanlar fazlasıyla çoktur. Rabbim bu niyette ve bu zihniyette olanları başımıza gelmesinden muhafaza eylesin. Ve mes'ulun an raiyyeti. Her bireriniz mesul olmaya talip olduğunuzdan, yönetmeye talip olduğunuzdan her insan fert fert mesulsünüz. Her birerinin sıkıntısından mesulsünüz, her birerinin derdinden mesulsünüz, aç olanın yemeğinden mesulsün, üşüyenin ısınmasından mesulsün, evsizin kirasını ödeyemediğin adamın barınmasından mesulsün diyor Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Bir gün mesciden, Mescid-i Nebevi'den çıkıyor yine Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Bir bayram sabahı. El imamu ra'in ve mes'ulun an ra'iyyetihi sözünün hem sahibi hem de bu sözün tam muhatabı olan Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Tebaası olduğu, mesul olduğu, altında bulunduğu bütün insanların mesuliyetini kalbinde, yüreğinde, içinde hissedip ve bunu yaşantısıyla da göstererek yolun kenarında oynayan, yolun kenarında oynayan bir grup çocuk, onların yanında da başı önde eğilmiş oturan ufak ve bir taraftan da ağlayan bir çocuk görüyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o hüzünlü ağlayan çocuğun yanına oturuyor. Yarım yamalak yanına oturan o adamı tanımadan bakarak bakan o çocuk gelen kişinin kim olduğunu anlamıyor. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bütün arkadaşların oynarken seni burada oturtan nedir? Çocuk, sen diyor benim derdimden anlamazsın. Benim derdimi çözecek bir adam da değilsin. Boş yere soru sorma bana be adam diyor. Üzüntüsüyle baş başa kalmayı tercih ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam elinden tutuyor çocuğun. Evine götürüyor. Diyor ki, ister misin Allah'ın Habibi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam? Çocuk Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam biraz daha kendisine sorular sorunca babasının Uhud'da şehit olduğunu, yalnız kaldığını, annesinin başka biriyle evlenip evlendiği adamın malını, mülkünü ve annesini yanında götürdüğünü, kimsesiz kaldığını ifade ediyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çocuğu elinden alıp evine götürüyor. İster misin diyor. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam baban, Fatıma ablan, Hasan ve Hüseyin kardeşlerin, Ali amcan, Ayşe de annen olsun ister misin? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu sözlerini duyan çocuk yüzüne tam manasıyla bakınca, Ya Resulallah ben sizi tanıyamadım. Anam babam size feda olsun. Tabii ki isterim diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam aynen öz babası gibi mesuliyeti altında bulunduğu o çocuğu yediriyor, doyuruyor. Günlerdir boğazından bir lokma yemek geçmemiş olan o çocuğu bayram kıyafetlerini giydiriyor. Şimdi diyor arkadaşlarınla oynamaya git. Arkadaşları çocuktaki farklılığı görünce senin üstüne başına bir değişiklik olmuş, yüzüne kan gelmiş, hayırdır bu halin nedir deyince benim artık bir babam var, adı Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam diyor. Artık bir annem var, adı Ayşe, bir ablam var, adı Fatıma, kardeşlerim var Hasan Hüseyin, amcam var adı Ali, artık benim sırtım yere gelmez diyor. O çocuklar, o bayram günü koşturan çocuklar, keşke bizim babamız da Uhud'da şehit olsaydı, Muhammed Aleyhisselam bize baba olsaydı diyorlar. El imamu ra'in ve mes'ulun an ra'iyyetihi. Her imam, her önder, her reis ahalisinden mesuldür ve onun bütün sıkıntılarıyla ahirette mesul hesaba çekilecektir. Ve raculu ra'in fi ehlihi ve mes'ulun an ra'iyyetihi. Bir adam, bir baba evladından mesuldür. Evladının geçiminden mesuldür. Karnının doymasından, üstünün giyinmesinden mesuldür.
Hanımının isteklerinden mesuldür. Vel mer'etu ra'iyetun fi beyti fi ehli beytiha ve mes'ulun an ra'iyyetiha. Kadın da eşinin evini çekip çevirmekten, kocasının maddi manevi ihtiyaçlarını görmekten, evlatlarının terbiyesinden mesuldür. Bir anne nasıl ki üçüncü katın balkonundan düşmek üzere olan bir çocuğunu yakalayıp onu korumak, onun vicdanen annelik duyguları olarak yerine getirme mesuliyeti ise ve hiçbir annenin buna gönlü razı olmayacaksa, aynı şekilde arka odada evladını kendi başına bırakıp telefonda, sanal alemde, internet aleminde ne yaptığı umurunda olmayan bir anne, zahiren üçüncü katta üçüncü katın balkonundan düşmek üzere olan çocuğunu kurtarmakla nasıl vicdanıyla baş başa kalıp onu kurtarıyorsa, sekizinci kattan aşağı kendi başına telefonuyla baş başa bırakarak onu manen o balkondan aşağı atıp atmadığını vicdanında sorgulaması lazım. Her anne zahiren, her baba zahiren evladının dünyevi olarak maişetlerini ve geçimlerini temin etmek zorundaysa, onların manen doyup doymadığını, manen üşüyüp üşümediğini, manen binaların altında, binaların balkonlarından düşüp düşmediğini sorgulamak zorundadır. Ve raculu ra'in fi ehlihi ve mes'ulun an ra'iyyetihi derken Aleyhisselatü vesselam Efendimiz bunu ifade etmiştir. Vel hadimu ra'in fi mali seyyidihi ve mes'ulun an ra'iyyetihi. İşçi işvereninin malından mesuldür ve o mal o işçiye emanettir. Kendi malından daha çok emanete sahip çıkma şuurunu veren Aleyhisselatü vesselam Efendimiz işçiye işverenin malını koruma, onu sahiplenme hususunda kendi malından daha öz tutma zorunluluğunu ifade etmiştir. Ama bunu ifade eden Aleyhisselatü vesselam Efendimiz işverene de işçinin hakkını, hukukunu, saatini, maaşını tam manasıyla hak ve hukuka riayet ederek bunu yerine getirmesini emretmiştir. Ve kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyyetihi ve her bireriniz bütün mesul olduklarınızdan sorumlusunuz ve yarın ahirette neyden mesulseniz ondan sorulacaksınız buyurarak bu işi tam manasıyla genişletmiş ve herkesi içine kapsayıcı bir cümle kurmuştur. Rabbim ahirette mesul olduklarımızdan dolayı mahcup olanlardan eylemesin.